Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki bilgilendir bilgi paylaşacağız. Arkadaşlar e, sen de mi duydun diye ve e, adına Winner bize cevap vermedi. Bir, bir fu Nuran ah, ah, Nuran Atma Topal ve Furkan Erdoğan'a yollayacağız. Eğer onlar bize cevap verirse kitaplarımızı onlara vereceğiz. Elif Kara ve Yaşar Oruç bize döndü. Bu videoyu izliyorsanız vakit kaybetmeden e, bize ulaşsınız. Benim daha var arkadaşlar. Burada buradaki kitaplardan üç setini dağıtacağız. Evet, bu fırsatı kaçırmayın. Yarınki çekilişimize kaçırmayıp gelin. Dört basit kural var. Abone olup videolar katıp yorumlara koz yazacaksınız ve bildirimleri açacaksınız. Bu kadar. Abone olup videolar katmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Silahımı ver Hamza.